Herkese merhabalar. Kripto Kurdu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Ertuğrul. Bu videoda size Gods Unchained oyunundan bahsedeceğim. İlk olarak oyunumuzun token'ına baktığımız zaman sıralamasının 389, fiyatının yaklaşık 6 dolar civarlarında, günlük hacminin 28 milyon dolar ve toplam arzının ise 500 milyon adet olduğunu görebiliyoruz. Listeli olduğu borsalara bakacak olursak Coinbase, KuCoin, FTX, Bybit, OKEx ve MXC gibi herkes tarafından bilinen hacimleri oldukça yüksek borsalarda listeli olduğunu görüyoruz. Oyunun tanıtımına geçmeden önce kısaca tanıtacak olursam Gods Unchained Immutable X üzerine kurulmuş oynaması ücretsiz bir NFT kart oyunu. Daha önce kanalda videosunu çektiğimiz Splinterlands ile benzer mekaniklere sahip bu oyunda. Aynı zamanda kart oyunlarının efsanesi olan Hearthstone oyununu oynayan arkadaşlar da bu oyuna başladıkları zaman zorlanmayacaklardır. Oyunda bahsedilecek çok fazla detay bulunduğundan dolayı tek videoda komple sistemini anlatmam biraz zor olacaktır. O yüzden bu videoda hızlı bir şekilde başlangıçta bilinmesi gereken temel bilgileri size anlatmaya çalışacağım. Hemen birlikte Gods Unchained sitesine geçiş yapalım. Siteye giriş yaptım. Sağ üstten sign in diyorum. Videonun altındaki linkten isterseniz direkt olarak kayıt olma bölümüne erişebilirsiniz. Benim hesabım olduğu için direkt giriş yapacağım. Siz ilk başta aşağıda bulunan Create a New Account butonuna tıklayarak hesap oluşturabilirsiniz. Hesap oluşturmak için e-mail ve şifre bilgileri gerekiyor zaten. Hesabınızı oluşturduktan sonra Next deyip Download dediğiniz zaman Immutable X'in Windows Launcher'ını yüklemiş olacaksınız ve oyuna indirdiğiniz o launcher üzerinden bağlantı kurabiliyor olacaksınız. Hesabımı oluşturuyorum. Immutable X'i indiriyorum ve ardından hesabıma giriş yapıyorum. Sağ üstten tekrardan sign in diyerek hesabıma giriş yaptıktan sonra sağ üst tarafta bulunan nickimin olduğu bölüme tıklıyorum ve buradan Manage Wallets kısmına tıklıyorum. Buradan MetaMask cüzdanımı oyundaki hesabım ile eşleştirmiş olacağım. Şu an ben zaten eklemiştim. Sizin için bunu tekrardan sileyim ve beraber sıfırdan ekleyelim. Buradan Add Wallet to GUI'ye tıklıyorum. Ardından MetaMask'e bağlantıları sağlamak için gereken izinleri vermem gerekiyor. İmzamı verdim. Devam ediyorum. Ve gördüğünüz gibi başarıyla cüzdanım eklenmiş oldu. Cüzdanımı ekledikten sonra bu sayede haftalık gereksinimleri yerine getirerek alacağım ödülleri bu bağlamış olduğum cüzdanda bulabiliyor olacağım. MetaMask cüzdanımızı oyun hesabımıza bağladıktan sonra bir de Immutable X'e bağlamamız gerekiyor. İlk önce MetaMask cüzdanımı bağladım. Ethereum ağında olmayı unutmayın. Ethereum ağında MetaMask cüzdanınızı oyun içerisine bağladıktan sonra ardından bir de Link a Wallet to X butonuna tıklayarak Immutable X'e bağlantı için hesabıma onay veriyorum. Zaten gördüğünüz gibi bana uyarımı da verdi. Şimdi Ethereum ağına geçiş yapacağım. Hemen sağdan cüzdan eklentime tıklıyorum. Ağımı main Ethereum ağı olarak değiştiriyorum ve tekrardan bu işlemi yapacağım. Ethereum ağına geçiş yaptım MetaMask'ten, ardından tekrardan Link a Wallet to X butonuna tıklıyorum ve buradaki onayımı da verdikten sonra connect diyelim. Evet, Immutable X ile hesabımı bağlamış oldum. Hesabı bağladıktan sonra Immutable X'teki özellikleri kullanabilmem için sign in diyorum.
Tekrardan burada biraz fazla işlem yapmamızı istiyor bizden ama hiçbirinde fee ücreti olmadığı için rahatlıkla imzalayıp devam ediyorum tekrardan. Evet, şu an başarıyla Gods Unchained hesabımı Immutable X ile birleştirmiş oldum. Önce hesabımı açtım, ardından MetaMask cüzdanımda Ethereum ağındaki cüzdanımı siteye bağladım. Sonrasında ise Immutable X'e bağladım ve böylelikle tüm bağlantı ayarlarımızı yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi tekrardan ana sayfaya dönüyorum. Immutable X'in launcher'ını indirmeyenler tekrardan buradan Play Now for Free dediği zaman indirme yeri gelecek. Buradan setup dosyasını indiriyoruz. Klasik bir şekilde next next diyerek setup'ımızı kuruyoruz. Setup'ımızı da kurduktan sonra kurduğumuz dosyayı açarak artık Gods Unchained'e bağlantı sağlayabiliyoruz. Hep beraber şimdi oyun içerisine geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, oyunuma geçiş yaptım. Oyunun oynanışına geçmeden önce kısaca sizde ilk başta arayüzde ihtiyacımız olabilecek yerleri göstermek istiyorum. Sol tarafta nickname'imi görebiliyorum. Hemen üstünde şu anki ligimi görebiliyorum. Aşağısında kart sembolünün yanında ise elimde bulunan toplam kartların adedini görüyorum. Aşağısında hesabımın seviyesini görüntüleyebiliyorum. Level 3'teyim. Her level atladığımızda pack veriyor arkadaşlar. Hatta ben yeni atladığım için ikinci level'ı tamamladığım için buradan gelip pack'imi alabiliyorum. Gördüğünüz gibi her level'da burada size pack paketi veriyor arkadaşlar. Bu pack'lerden farklı farklı kartları çıkartarak oyun içerisinde kullanabiliyor olacağım. Open Packs diyorum. Open Packs dedikten sonra beni pack'i açma sayfasına yönlendirdi. Sol tarafta pack'im var. Bunu mouse'un sol tıkıyla tutuyorum ve buradaki ortadaki bölmeye bırakıyorum. Ardından açılış animasyonu gösterecek ve kartlarımı almış olacağım. Animasyonu da gördüğünüz gibi biraz güzel olmuş. Hemen kartlarıma bakıyorum. Evet arkadaşlar, böyle hepsini açtım. İlk çıkan kartta şurada gördüğünüz mavi renk bu kartın nadirliğinin rare olduğunu simgeliyor. Diğerlerinde gördüğünüz gibi mavi değil de gri olarak karşımıza çıkıyor. Yani mavi olduğunda veya kırmızı olduğunda falan nadirlik seviyesi yüksek, yani daha güçlü bir kart oluyor. Diğerleri normal common kart olarak geldi. Diğer pack'ime geçiyorum. Aynı işlemi tekrardan gerçekleştirdim. Hemen tek tek kartlarımı açtım. Gene bir tane rare nadirliğinde kart aldım. Diğerleri ise common. Son pack'imi de açayım. Evet, gene bir tane rare aldım. Diğerleri common. Şu anda başka kartım kalmadı. Tekrardan arena diyerek ana sayfama geçiş yaptım. Bu az önce açmış olduğum pack'ler NFT özelliği taşımıyor arkadaşlar. NFT özelliği taşımadığı için bunları Immutable X'in Marketplace'inden alım satımını gerçekleştirebilemiyoruz. Ama elimde bulunan kartları mint ederek Immutable X'in marketinden satışa çıkarabiliyorum. Hemen size mint sayfasını da göstereyim. Üst menüden gene Forge bölümüne tıklıyorum. Burada gördüğünüz gibi elimde bulunan mint yapabileceğim kartları görüyorsunuz. Hemen bir tanesine tıklayalım. Aynı karttan en az 2 adet bulundurmam gerekiyor mintleyebilmem için. Ve aynı zamanda Flux ve Gods Coin'den de bulundurmam gerekiyor. Şu an video başlangıç rehberi olduğu için bazı bölümleri fazla uzatmadan herkese hitap edebilmesi için atlayarak geçeceğim arkadaşlar. İki tane kartım var. Flux'ım ve Gods Coin'im olduktan sonra bu iki kartı buradaki Start Fusing butonuna tıklayarak fuse ediyorum ve artık bu kartlarım NFT olmuş oluyor. NFT yaptıktan sonra da Immutable X üzerinden satışını gerçekleştirebiliyor olacağım. Tekrardan ana sayfama dönüyorum. Bu kısımda gördüğünüz gibi farklı farklı oyun modlarımız bulunmakta. Toplam 4 adet modumuz bulunuyor. Solo modda oyunun kendi yapay zekasına karşı oynuyoruz. Kendimizi geliştirmek için kullanabiliriz bu solo bölümünü. Ranked'da çevrim içi olarak karşımıza gelen insanlarla birebir kapışabiliyoruz. Ardından Direct Challenge diye bir modumuz daha var. Bu modda biriyle özel maç yapmak istiyorsanız buraya özel maç kodunu girerek birlikte oynayabiliyorsunuz. Örneğin arkadaşınız var, beraber karşılıklı maç atmak istiyorsunuz. Siz veya arkadaşınız bir kod oluşturuyor ve bu kodu siz girdiğiniz zaman direktmen aynı odaya geçiş yapıyorsunuz ve karşılıklı bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Son olarak da tutorial kısmımız var. Tutorial modunda ise oyunun temel oynanışını öğretiyor bize. İlk başta tutorial'ı oynayıp ardından solo'da kendimizi geliştirdikten sonra Ranked maç atabiliyor olacağız. Ranked maçın üstünde gördüğünüz gibi Weekend eventi bulunuyor. Haftalık olarak ödülleri toplayabilmek için 20 maç atmam gerekiyor Ranked maçta ve bunların minimum 7 tanesini kazanmam gerekiyor. Videonun sonunda haftalık ödüllerle ilgili detaylı bilgi veriyor olacağım. Şu anlık burayı da atlıyorum. Hemen size kart destesi oluşturmayı da göstereyim arkadaşlar. Az önce yaptığımız gibi ben level atladıkça aldığım pack'leri açmıştım ve içerisinden kartlar çıkmıştı. Şimdi bu kartları kullanarak kendi destemi oluşturabiliyorum. Üst menüden Workshop'a girdim. Burada oyunun bana hazır olarak verdiği kart destelerini görebiliyorum. Gördüğünüz gibi zaten altlarında da starter yazıyor. Starterlar başlangıç anlamına gelen bir kelime. Burada farklı farklı kart özelliklerimiz bulunuyor. Burada gördüğünüz gibi 6 adet farklı starter pack'i oyun bana direkt olarak veriyor. Her sınıftan farklı farklı kartların olduğu desteleri hazır bir şekilde buradan kullanabiliyorum. Ama buradaki hazır desteleri kullanarak ranked maçlarda win alma şansımız oldukça az. O yüzden kendimizin custom deck oluşturması gerekiyor. Burada kartların elementlerini, sınıflarını, yeteneklerine göre sıralayarak kendime desteler oluşturabiliyorum. Hemen yeni bir deck oluşturalım sizle. Orayı da göstermiş olayım. 6 tane farklı tanrımız var arkadaşlar. Bunlardan herhangi birisini seçmem gerekiyor. Hepsinin farklı farklı özellikleri olduğu için bu videoda bunlara değinemiyor olacağım. Ama kartlarla ilgili ileride detaylı bir video çekmeyi düşünüyorum. Hemen hızlı bir şekilde Light God'ımızı seçelim. Evet, Light destesinde kullanabileceğim kartlar çıktı arkadaşlar. Yukarıdaki filtreler bölümünden filtreleme işlemi de yapabiliyorum. Örneğin mana bedeline göre kartları sıralamak için buradaki filter by 0'dan 9'a kadar giden bölümden her mana seviyesi için elimde bulunan kartları sıralayabiliyorum. Örneğin 2'yi seçtim. 2 mana isteyen kartlarım burada çıkmış oldu. 3'ü seçtim. 3 mana isteyen kartlarımı görebiliyorum. Aynı zamanda kartlarımın kendi içindeki sınıflarını da üst taraftan sıralayabiliyorum. Şu anda manalarına göre sıralamıştım. İstersem can oranlarına göre, istersem saldırı oranlarına göre, istersem kabilelerine göre, istersem türlerine göre vesaire vesaire bunları seçerek bu sınıftaki kartlarımı da görüntüleyebiliyorum. Söylediğim gibi bunlarla ilgili ileride detaylı bir video çekiyor olacağım. Hemen manalarına göre sıralıyorum. Aşağıda gördüğünüz gibi her Mana bedeline göre farklı farklı kartları burada ekleyebiliyorum. Örneğin bir mana bedeli olan kartları eklemek istiyorum. Buradan herhangi bir kartımı seçtim. Gördüğünüz gibi aşağıdaki bir yazan bölümün altına bu kartı ekledi. Olanları aşağıdaki bir bölümüne eklemiş oldum. 2 mana isteyen karakterlerimi de 2 yazan yerin altında sıralayabiliyorum. Bu şekilde toplam 30 kart seçecek şekilde buraya 1'den 9'a kadar mana bedellerine göre kart destemi oluşturabiliyorum. Mananın ne anlama geldiğini bilmeyen arkadaşlar için toplamda her roundda kullanabileceğimiz maksimum enerji sayısı diyebilirim. Her kartın kendi mana değeri var. Örneğin savaşta masaya koymak istediğim kartın manası 2. Ben o kartı masaya koymak istediğim zaman mana değerimden 2 eksilmiş oluyor. Aynı zamanda kartlarımızın üzerinde bulunan sayıların anlamlarını da söylemek istiyorum. Örneğin bu kartımızı baz alalım. Sol üstte yer alan mana bedeli, eğer yeterli manam varsa bu kartı masaya koyduğum zaman benden 1 mana eksilmiş olacak. Sol altta yazan 2 değeri kartımın savaş gücü, yani karşıdaki kartlara vurabileceği hasar oranı. Sağ altta ise kartımın can oranını görüyorum. Bu kartımdaki can oranı 1'miş. Yani karşı taraftan herhangi bir kart bu kartıma 1 oranında saldırı gücüyle vurursa bu kartım Void'e gitmiş olacak. Kartların statları da bu şekilde. Aşağıdaki yeteneğine baktığımız zaman da sınıfının Roar olduğunu görüyoruz. Ben bu kartımı masama koyduğum zaman benim masamda yer alan herhangi bir diğer karta +1 oranında 2 tane stat veriyor. Bunlar da +1 saldırı gücü ve +1 can değeri sağlıyormuş bu kartı koyduğum zaman. Hemen kartları ayarlamayı da kısaca göstereyim. Burada gördüğünüz gibi 2 mana bedeli isteyen kartlarımı buraya koymuştum. İstersen bunları üstüne tıklayarak çıkartabiliyorum. Tekrardan farklı kartlar eklemek için ise buradan üst taraftan istediğim kartı seçiyorum ve eklenmiş oluyor. Üzerine tekrar tıklarsam silinmiş olacak. Toplam 30 tane kart koyabildiğimizden bahsetmiştim. Kart ayarlamamız da bu şekilde arkadaşlar. Tekrardan ana sayfamıza dönelim ve beraber tutorial modunu oynayalım. Burada size detaylı oynanış hakkında bilgiler veriyor olacağım. Çarpıya basıp onaylıyorum. Tutorial'a geldim. Play diyerek devam ediyorum. Oyunun yönlendirme modu zaten bize yapmamız gereken temel şeyleri anlatıyor olacak. İlk başta bize hedefimizin karşımızdakinin God kartını öldürmek olduğunu söylüyor. God kartı ortadaki bulunan bu kartımız. Bizim kartımız ise War sınıfında yer alan bir kart. Toplam tamamlanma süresinin de 5 dakika olduğunu görüyorum. Tıklayarak devam ediyorum. Ardından hedefimizi tekrardan hatırlatıyor. Karşıdakinin God'ını öldürmek. Amacımız oyunu kazanmak için. Canı bulunuyor aşağıda karşıdaki God'ın. Bunu da sıfıra indirdiğimiz zaman kazanmış olacağız. Devam ediyorum. Sonrasında ise bize God'ımızın hangi yeteneğini kullanacağımızı seçmemizi isteyen bir ekran bulunuyor. Burada 3 tane seçenek bulunuyor. Bu seçeneklerden tutorial modunda bizi yönlendirdiği şekilde ilk olanı tıklıyorum. Bu kart ise +1 güç sağlıyor ve karşıdaki canavarlara da 1 oranında hasar veriyormuş. Enrage'e tıklıyorum. Confirm deyip devam ediyorum. Ardından ortaya koyabileceğim kartları gösteriyor.
Bunları tut deyip devam ediyorum. Ardından kartımın özelliklerini tanıtıyor arkadaşlar. Sol üst tarafta manamız bulunuyor. Buna tıklıyorum. 8 manalı, 8 saldırı oranlı ve 8 canlı bir kartımız var. Bunu seçmemi istiyor. Seçip yerleştiriyorum. Sonrasında ise artık savaşmaya hazırım. Gördüğünüz gibi 3 kartım da buraya geldi. İlk başta bana verdiği 3 kart. Sıram geldiği zaman bu kartlardan herhangi birini ortaya bırakabileceğimi söylüyor. Tıklayıp devam ediyorum. Sağ tarafta da manamın olduğunu gösteriyor. Buradan manama göre elimde bulunan kartın mana gereksinimini karşılayabiliyorsam bunu ortaya atabiliyorum. İlk başta 1 manalı kartımızı ortaya atıyoruz. Saldırı oranının 1 olduğunu söylüyor. Canın ise 2 olduğunu devam ediyorum. Kartımı koyduktan sonra benim sıram bitmiş oluyor ve buradaki bu ok butonuna tıkladığım zaman sıram karşı tarafa geçmiş olacak. Sonrasında ise karşıdaki oyunun yapay zekası kendi kartını atmış olacak. Hemen oka tıklıyorum ve karşıdakinin sırası geldi. Hemen ikinci rounda geçtiğimiz için soldaki benim daha önceden seçmiş olduğum desteden herhangi bir kartı random olarak elime verdi. 2 mana bedelim bulunuyor. Aşağıdan da gördüğünüz gibi 2 mana bedeli isteyen bu kartımı ortaya tekrardan atabiliyorum. Artık saldırı yapabileceğimi söylüyor. İlk başta kartınızı attığınız zaman o attığınız round içerisinde bu kartınızı saldırı yapmak için kullanamıyorsunuz. Bir round daha beklemeniz gerekiyor. Örneğin ben ikinci roundda başlangıçta bu 2 mana bedeli isteyen kartımı attığım için üstünde uykuda olduğunu sembolize eden ZZZ işaretleri çıkıyor. Yani bu el bunu kullanamıyorum ama önceki el bu kartımı attığım için ikinci roundda bunu kullanabiliyorum. Üçüncü roundda ise ikinci roundda attığım kartımı kullanabiliyor olacağım. Sistem bu şekilde istiyor. Şu anda da saldırı yapmamı istiyor benden. Kartımın üzerine tıkladım. Zincir işaretini istersen buradaki karşı takımın kartına, istersem de karşı takımın god'ına vurabiliyorum. Amacım god'ının canını sıfıra indirmek olduğu için direkt olarak god'ına saldırı yapıyorum. Gördüğünüz gibi -1 oranında canını indirdi. Çünkü saldırı gücümüz 1'di bu kartımızın. Sol aşağıda bulunduğu gibi. Hemen sıramı salıyorum ve karşı takımın ikinci roundda ortaya koyacağı kartı attı ortaya. Saldırı sırası ondaydı. Saldırdı ama beni öldüremediği için kartı void'e gitti. Burada karşı takımın attığı kartın özelliğinden bahsediyor. Frontline özelliğine sahip bir kart attığı için saldırı sırası bana geldiği zaman ilk olarak bu kartına saldırmam gerekiyor. Örneğin saldırı sırası sonraki turda bana geçtiği zaman karşı takımın god'ına saldıramıyor olacağım. Çünkü ön saflarına bu kartı koyduğu için önce bunu eritmem gerekiyor. Ardından god'ına saldırabiliyor olacağım. Bu tarz taktikler de mevcut arkadaşlar. Yani hatta taktik geliştirmeden bu oyunda ranked maçlarda win alma şansınız oldukça zor. Hemen tıklayıp devam ediyorum. Sıra bende olduğu için 3. kartımı koydum. İlk başta seçmiş olduğum God gücünü kullanabileceğimi söylüyor. İlk başta Enrage'i seçmiştim. 3 tane seçenek vermişti hatırlayabildiğiniz üzere. Enrage'i seçmiştim. Şu anda da Enrage'imi kullanabileceğimi söylüyor.
Tıklıyorum ama yeterli manam olmadığı için bunu kullanamayacağımı söylüyor. Sağdaki mana bedelimin yanında üçgenlerin olduğunu görüyorsunuz. Bu üçgenler doldukça üstlerine tıkladığım zaman bana bir oranında mana bedeli veriyor. Şu an tıkladığım için kullanmış oldum ve buradaki boşlukta boşaldım, manamı almış oldum. 2 manaya sahip olduğum için ilk başta seçmiş olduğum Enrage gücünü kullanabiliyorum. Bunun üzerine tıkladığım zaman zincirim geldi tekrardan. Bunu masaya sürdüğüm herhangi bir kartın üzerinde kullanıyorum ve etkisini gerçekleştirmiş oluyor. Şimdi bu kartımla saldırabiliyor olacağım. Tekrardan frontline'e vurdum. Frontline'ın 3 olduğu için benim de vurduğum kartın saldırı gücü 3 olduğu için frontline'ını eritmiş oldum ve önünde kart kalmadı. Şimdi sıra tekrardan atak yapma sırası bende. Şimdi God'ına saldırabiliyorum. Eksi 1 oranında hasar verdim. Tekrardan ikinci kartımla da vuruyorum ve eksi 1 oranında hasar verdiğim için karşı taraftakinin God'ını öldürmüş oldum ve oyunu kazanmış oldum arkadaşlar. Böylelikle oyunu oynayabilirsiniz. Savaşı kazanmış olduk. Tekrardan ana sayfasına döndük. Evet arkadaşlar, oyunumuzun oynanışı da bu şekildeydi. Şimdi ise kazanç sistemini ve ortalama olarak ne kadar kazanabileceğimiz hakkındaki detaylara geçiş yapıyorum. Ödül sayfasını görüntüleyebilmek için tekrardan oyunumun sitesine geçiş yaptım. Buradan Gods Token bölümüne tıkladığım zaman aşağıda Claim'i görüyorsunuz. Claim'e basıyorum ve bu sayfaya erişmiş oluyorum arkadaşlar. 3 adet farklı ödül sistemi bulunuyor. Retro Rewards için şu an bunu alamıyoruz. Bunun tarihi geçmiş arkadaşlar. Bizim ilgileneceğimiz nokta Blessings of the Gods eventinden alabileceğimiz Gods ödülleri olacak. Etkinliğimizin detaylarına baktığımız zaman etkinliğimizin 8 hafta boyunca süreceğini söylüyor. Etkinlik ödülleri hafta tamamlandıktan sonra haftalık olarak etkinlikler işliyor bu arada arkadaşlar. Haftalık olarak gereksinimleri yerine getirdikten sonra hafta bitiminden 5 gün sonra ödüllerimizin hesabımıza geleceğini söylüyor. Ödüllerden biriken Gods tokenlarımızı ise 28 Nisan'dan önce claim yapmamız gerektiğini söylüyor. 28 Nisan'dan önce claim yapmazsak 28 Nisan sonrasında kazandığımız Gods tokenlar elimizden alınmış olacak. Haftalık ödüllere katılabilmek için ise en aşağı 20 tane ranked maç oynamamız gerekiyor. Dereceli maç olduğundan bahsetmiştim. Her haftada bu attığımız 20 maçın minimum 7 tanesini kazanmamız gerekiyor. Oyunda bulunan roundlarda ise en aşağı 4 roundluk oyunlar olması gerekiyor. 20 maçın ve 7 win'in, yani en az 4. rounda kadar oynamamız gerekiyor. Aynı zamanda rankımızın ise en aşağı 4. seviyedeki rank olan Purified rank'a gelmiş olmamız gerektiğini söylüyor. Hemen Purified Rank'a da bakalım beraber. Oyunuma geldim tekrardan. Ardından Ranked'ı seçtim. Şu anda gördüğünüz gibi benim rankım Rusted Bronze ve sonraki ulaşmam gereken rank seviyesinin ise Purified Bronze. Buradaki rank sisteminde Ranked maçları oynadıkça level atlayabiliyor olacağız ve Purified Iron Ligi'ne geldiğimiz zaman ise haftanın sonunda Purified Iron rankına geldiğimiz zaman ise bu gereksinimi de yerine getirmiş oluyor olacağız. Tekrardan sisteme dönüş yapıyorum. Son gereksinimimiz ise her hafta oynadığımız Ranked maçların 17 farklı kişiye karşı olması gerekiyor.
Yani Direct Challenge bölümünden bahsetmiştim. Direct Challenge'ı kullanarak arkadaşlarınızla veya açtığınız ikinci yan hesapla kolay bir şekilde win almanızı önlemek için böyle bir şart koymuşlar. Yani 17 farklı kişiyle ranked maç atmam gerekiyor. Bu da böyle bir detay. Ekstra puanlar kazanmak istiyorsak da ligleri atlayarak buradan her ligin özel puanı var. Purified, Impact, Astral ve Twilight ligleri için 1 puan. Midnight, Auric ve Solar ligleri için ise 1.5 puan. Ethereal ve Mythic liglerine ulaştığımız zaman ise haftalık 2 puan alabiliyoruz. Ekstra puanlar almak istersek de 40 maç oynayıp bunların 14'ünü kazanıp ve 34 tane farklı kişiye karşı bu maçları oynarsak artı 1 puan da kazanabiliyoruz. Yani ne kadar fazla oynarsanız ve ne kadar fazla lig atlarsanız şu gereksinimler haricinde alabileceğiniz en düşük ödül miktarından daha da fazla ödül alabilirsiniz. Aşağıda da ödüllerin dağıtımları yer alıyor. Hemen sağ tarafında ise claiming için yapmamız gereken adımlar yer alıyor. Hesaba giriş yapmak, kayıt olmak ve Gods Unchained'i oynamak, Gods Unchained'e MetaMask'imizi bağlamak ve Immutable X ile bunları birleştirmek. Biz zaten videonun başında bu 3 adımı da yapmış olduk. Yani bu videoyu izleyerek adım adım aşamaları takip ettiğiniz zaman sizde de aynı şekilde bu 3 tanesi tamamlanmış olarak görünüyor olacak. Hemen 4. adımda ise tokenlarımızın hangi cüzdanımıza gönderilmesini istediğimizi seçiyoruz. İlk başta bağladığımız cüzdana gelmesini istiyorsak direktman onu seçebiliyoruz. Aynı zamanda birden fazla da Manage Wallets kısmından cüzdan ekleyebiliyoruz. Haftalık etkinliklerdeki ödülleri tamamlamamız gereken süre ise bir hafta. Yani her pazartesi günü ödül süreleri sıfırlanıyor. O hafta içerisindeki diğer hafta pazartesi gününe kadar şuradaki gereksinimleri yerine getirdiğiniz zaman ödülü almaya hak kazanabiliyorsunuz. Aynı zamanda GUDEX diye bir site var. Bu hesabımızdaki yaptığımız aşamaları haftalık olarak takip edebiliyoruz. GUDEX sitesine geldiğim zaman da sağ taraftan login diyorum. Bu site içinde özel bir hesap açmamız gerekiyor. Sign up diyerek hesabımı oluşturuyorum. Hesabımı açtıktan sonra üst taraftan Meta'yı seçiyorum. Meta bölümüne geldikten sonra üst taraftaki menüden ise Player Stats'ı seçiyorum ve buradaki arama butonuna oyun içi nickname'imi yazıyorum. Oyun içi nickname yazdıktan sonra tıklıyorum üzerine ve ilerlememi bu site üzerinden görüntüleyebiliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi haftalık kazançlar için 3 günümün kaldığını söylüyor. Şu anda base point'im olmadığı için yani 20 maç oynamam gerekiyor. 17 farklı kişiye karşı ve 7 maçını kazanmam gerekiyor. Ben bunları tamamlamadığım için burada tamamladığım kadar olan statslerim görünüyor. Buradan da takibini yapabilirsiniz. Gereksinimleri yerine getirdikten sonra da bu aşağıdaki Total Points Earned'den toplam puanınıza bakabilirsiniz arkadaşlar. Oyunun kazanç sistemiyle alakalı biraz özet geçmek istiyorum. Ortalama bir oyunu 7 dakika süreceğini varsayarsak toplam 60-65 oyunda minimum 21 win ve Mythic rank elde edilerek haftalık 11-13 GODS arasında ortalama bir kazanç sağlayabiliyoruz. Bu da şu anki fiyatlardan 70 dolarlık bir haftalık gelir olarak karşımıza çıkıyor. Daha az Rank ve savaşta ödül oranları da düşüyor. Yani toplamda haftalık böyle bir 10-15 saat oynayarak buradaki gereksinimleri yerine getirerek güzel bir kazanç sağlama şansımız bulunuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Gods Unchained oyunumuz bu şekildeydi. Oyunumuz biraz detaylı olduğu için videoda uzun sürdü zaten. Oyunla ilgili sorularınızı yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Oyunla ilgili daha detaylı videolarda yakında sizlerle birlikte olacaktır. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.